Boncuk, boncuk. Gel. Dur.
Gel.
Ayağımın altındaki taşları alayım.
Çekilin bakalım.
Ya atla şurada.
Bak ben buradaki duvarı ben yıktım. Bak oradaki duvarı ben yıktım hepsini.
Ha?
Var ya. Onu elleme tek başına, o en ağır.
Sapından ya toprak kökünden çıkarttım ya. Toprak olmasın.
Bana verebilirseniz burada. Bırak.
Öyle olmaz bak.
Öbürü en son yıkacağız diyor. Şey yok.
Çekilin bakalım.
Bunlara ısırsın mı beni? Dede nasıl koyacağız Allah aşkına? Hadi. Oluyor. Ağacı takıldı. Bu kadar büyük odun mu? Peki hayır.
Yapmak ister misin?
Olur. Şöyle mi yani? Şöyle.
Evet. Güzel. Biraz daha yakından tut şöyle. Şu elini buradan tut. Evet. Bak buna sürterek gideceksin böyle. Tamam mı? Şöyle. Çok bastırmadan. Heh. Sert sert sert. Hadi. Çok yakın yapıyorsun. Bıçağın biraz daha şurasını kullan. Heh. Evet oldu bak. Bak şöyle. Dur. Kasma elini ya. Bırak. Rahat bırak. Bak. Heh. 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 Oldu bak. İki tane birden kes.
Şurasını yaptım bitiyor.
Yani şurasında şöyle bir güzel. Tamam.
Arasında kalın.
Burada çekecek herhalde.
O kadar derine gerek yok ya.
Oldu değil.
Yengem de meşhur olacak.
Allah muhafaza. Tam rahat edeceğiniz zamanda öyle bir şey Allah korusun. Aha, odun tutuşmuş. Tutuşmuş.
Hı hı. Cumartesi. Sevmem. Şu böyle elimi bile değdirmedim.
Telefon.
Yani ben sana bir şey
Tamam.
Tekrar soruyoruz.
Yani bu turuncunun hep parçası yaptım değil mi?
Aferin oğlum.
Bacaklarını, ellerini yaptım.
Yunus Emre, ben böyle yapmak istiyorum. Bekle bir.
Yapma.
Dur Yunus.
Yapma.